Kızım kahvaltını da yapmamışsın. Hadi gel. Bak etrafı topluyorlar, gel. En sona biz kaldık anneciğim. Ye karpuzunu. <laughs> Karpuzunu da eline almış. Ay kızım uyanamamış da. Hadi gel gidelim gel. Ye karpuzunu ye. Hadi basma basma, orası çok kirli bak. Çok kirli burası. Hadi ye karpuzunu. Gel bak hadi. Havuzda da eğlence yapıyorlar. Biz en sona kaldık ya. Kıvırcık kızım benim.
Çünkü ben çok geç uyandım.
Evet geç uyandın anneciğim. Ne diyordu öğretmenin?
Sen neden bu kadar geç uyanıyorsun Nehir?
Öyle mi diyordu? <laughs> Kreşteki öğretmeni söylüyordu ha? E yani mantıklı. Gel bakalım şurada bir şeyler veriyorlar. Gel bakalım. Gel bakalım gel. Saunaya da giremedik ya. Nehir ya. Köpük masajına girecektik anneciğim. Beraber. Nehir bak burada tatlılar var. Gel bak gel. Bak anneciğim. Aa çok güzel. Aa Nehir sen şunları seviyorsun bak. Bak sen şunları seviyorsun. Alabilirsin. İstediğinden alabilirsin anneciğim. Aa çok güzel. Bak sen bunları seviyorsun. Al bakalım bundan bir tane. Al. Tamam. Ay ben sabah sabah yiyebilir miyim ki? Tamam. Neydi bunun adı ki? Hatırlamıyorum.
Unuttum.
Ben de unuttum. Neyse yaptık kahvaltımızı Nehir son anda ya. Anneciğim son anda yetiştik. Neyse afiyet olsun bakalım. Hadi gel. Gel gel.
Arkadaşlar iyi ki öğlen yemeğine kalmadık.
Şimdi öğlen yemeği veriyorlarmış biliyor musun? Hazırlık yapıyorlar. Ay bugün otuz Ağustos mu? Ay Nehir bugün otuz Ağustos anneciğim. Aa çok güzel. O yüzden bu ikramlar vardı ekstra değil mi?
Evet.
Hmm. Gel hadi gel, oyuncakçının önünden geçiyoruz yine. Dokunma lütfen anneciğim ya. Hadi gel, bir sürü oyuncağın var zaten. Gel bakalım bugün nasıl bir eğlence yapacaklar, ben de merak ediyorum. Nehir sence bugün nasıl bir eğlence yapacaklar? Bugün otuz Ağustos. Daha güzel ve daha büyük bir eğlence olabilir değil mi? Ha anneciğim? Sanki olacak gibi ha? Evet olursa tabii ki de videoyu çekeceğiz. Değil mi anneciğim? Evet arkadaşlar, videoların devamında, shorts videoların devamında kanalımızdan görüntülerseniz bütün eğlence videoları